Arkadaşlar hoş geldiniz yeni bir videoma tekrardan. Bugün fırında balık tava yapacağım. Size göstereyim, tarifini vereyim. Bismillah. Şimdi patatesli yapacağım ben bugün bunu. Bıçak çok keskin olduğu için dikkatli. Tepsiyi yağladım. Bunun altını yağladım güzelce. 3 tane patates böyle soydum, yıkadım. Güzelce ne böyle doğrayacaksınız. Tepsinin altına dizeceksiniz. Şimdi ben bunun altına biraz azıcık kekik bırakayım arkadaşlar. Biraz kekik bırakacağım. Balığa da attım. Az biraz toz biber. Tamam. Biraz da tuz. Şimdi ben bunu bugün de fırında yapayım. Şimdi arkadaşlar fırın balık tava bunun kaç çeşidi vardır. Yani her çeşidi yapılıyor yani. Mesela kızartması ayrıdır, fırını ayrıdır. Bir sürü tarifler var bunun. Hepsini de ayrı. Bunları şimdi tek tek bunları bir yapayım. Şimdi de soğanı gene sesi geliyor. Bebeğimiz biraz yaramazdır arkadaşlar. Çok ağlayan bir çocuk.
Şimdi ben bunu sarımsakları da tek tek biraz da sarımsak doğradım. Şimdi de biraz da domates. Domates. İnce ince domatesleri de bunları güzel yıkadıktan sonra yapıyorum. Yani hepsini yıkadım, hazırladım. Şimdi de birkaç tane de havuç bırakacağım. Bu böyle zebzeli olur. Zebzeli fırında. Çocuk vardır diye arkadaşlar biraz acele yapıyorum ağlamasın diye. O yönden nasıl yaptığımı ben bilmiyorum yani o acelede. Kusura bakmayın yani ama yapacak bir şey yok. Şimdi bu da, şimdi de balıklarımı güzel yıkadım, tuzladım. Bu balık çok güzeldir. Yani dikeni şeydir böyle büyüktür. İnsan rahatsız olmuyor yani, güzel ayıklayabiliyor yani. Balığın kızartması da güzel, tavası da güzel, kebabı da güzel. Her şeye gidiyor yani. Taze balıktır. Gittim aldım. Bunlar da kafasıdır. Kalsın, kafaları kalsın şimdi. Bunun içine biraz azıcık salçalı su edeyim.
Az bir şey salçalı su yapacağım. Bu da salçalı su yaptım. Azıcık yağ bıraktım. Salçalı su. Şimdi dibi tutmasın diye. Ha, da sosudur.
Bu Avusun. Avu. Masma. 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 Masma.
Tamamdır. Zaten bunu da tuzlamıştım. Şimdi fırına gönderiyorum. Tekrardan arkadaşlar yani pişmiş halini size göstereceğim. Görüşürüz tekrardan. Bismillah. Arkadaşlar balık tavamı yaptım fırında. Bakın budur. Çok güzel olmuş yani. Her şey, patatesi falan her şey içinde çok pişmiş, güzel olmuş. Bak. Bunu böyle sofra servis böyle yapacağım. Göndereceğim. Sofrada böyle olsun. Herkes kendine tabakına bıraksın. Arkadaşlar. Bir tane bırakın. Oraya bırakayım. Sıcaktır yani. Bu da tavada şeyde, tepside, fırında tava, balık tava yaptım. Sadece kızartması olmuyor tava. Balığın her çeşidi oluyor yani, et gibi. Arkadaşlar yeni videom bitti. Yemeğimi yaptım. Bitti. Tekrardan yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Abone olup da yorum atmayı, beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.